Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuzdan muhteşem bir fotoğraf geldi. Tabii ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Herkes Yalı Çapkını'nın ikinci sezonunu dört gözle bekliyor. Tabii sizler yeni sezonu beklerken ben de oyuncularımızın tatil görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.